Yeni bir bölümden herkese merhabalar. Bugün zor dönemlerde, çalkantılı dönemlerde hayatımızı nasıl daha iyi hale getirebiliriz? Nasıl bu dönemlerde cesaret bulabiliriz? Motive olabiliriz? Bunlarla ilgili konuşacağız. Videomuza başlayalım. Yaşadığınız problemleri her şeye rağmen çözemiyorsanız eğer, açıklama kısmında olan bağlantı linklerinden veya sosyal medya hesaplarımdan bana ulaşabilirsiniz. Ücretsiz ön görüşme imkanımız bulunuyor. Ücretsiz ön görüşmede yaşadığınız sorunla ilgili bir değerlendirme yapıp neler yapabileceğimizi konuşabiliriz. Tüm dünya olarak zor zamanlar yaşıyoruz. Savaş, salgın hastalıklar, iklim değişikliği, adaletsizlik, yoksulluk, yolsuzluk, birçok zorluk var hayatımızda ve bu durumlar milyonlarca insan için çok büyük acılara sebep oluyor. Şöyle düşünelim. Her şeyini, evini, ailesini, mesleğini, vatanını terk etmek zorunda kalan, savaştan kaçan insanlar oluyor. Ve bu kişiler bazen gerçekten çok büyük bir psikolojik dayanıklılık örneği gösterip hayatlarına devam edebiliyorlar ve bazen işte bunların nasıl olduğunu sorgularken bulabiliriz kendimizi. Bu tarz çok büyük zorluklarla baş başa kalan insanlar, yani ailesini, vatanını, mesleğini, evini, ülkesini kaybetme durumunda olan insanlar hayatta neyin daha değerli, neye çok daha değer vermesi gerektiğinin farkına varabilir. Ama bu tür aşırı zorluklarla karşılaşmamış olan kişilerse, yani biz bu durumda olabiliriz şu an. İyi bir hayatı sadece rahat olanla eşleştiririz zihnimizde. Ve bu amaçla sadece mutluluğun peşinden gitmeye başlarız. Bizi ne mutlu ediyorsa onunla uğraşmaya başlarız. Bu kısa vadede bizim için çok güzel olan, iyi olan şeyler uzun vadede hayatın kaçınılmaz mücadelelerin konusunda bizi hazırlıksız bırakabiliyor. Aile, arkadaş, meslek, vatan gibi önemli bağlantılarını kaybeden kişi hayatta şu soruyla karşı karşıya kalır. Ben kimim? Ne amaçlıyorum? Ve bu soru geçmişte sorduğumuz hayattan ne bekliyorum sorusu değişmeye başlar ve şuna evrilmeye başlar. Hayat benden ne bekliyor? Hayatta beni hangi görev bekliyor? Bu sorulara doğru evrilmeye başlarız. Esnek insanlar bu zor soruların cevaplarını ararlar ve görevlerini, misyonlarını sürdürmeye devam ederler. Hayattaki amaçları statülerine veya banka hesaplarındaki miktara bağlı olmaz. Mutluluk içinde bulundukları koşullar yerine amaçlarının gücüyle hayatın zorluklarıyla mücadele edebilirler. Ve bu tip zor durumlarda bazı sorular sormak, kendimize bazı sorular sormak ve bunların cevaplarını düşünmek bize ilham verebiliyor. Hayatınızı anlamlı kılan özel insanlar kimlerdir? Hayatınızın nasıl bir etki yaratmasını istiyorsunuz? Bu tür sorgulamalar hayatımızdaki o büyük resmi görmemize yardımcı olabiliyor. Ve değerlerimizle bağlantı kurduğumuzda o içimizdeki gerçek amacımızı ortaya çıkarabiliyoruz. Bununla ilgili üniversite öğrencileri üzerinde bir çalışma yapılıyor. Bunu özetlemek isterim. Az önce söylediklerimi desteklemesi açısından. Deney çok basit. üç haftalık bir tatilde bir grup öğrenciye tatil esnasında başlarına gelen güzel şeyleri yazmaları istendi. Diğer bölümüne ise değerlerini belirlemeleri, ardından bu değerlerin günlük yaşamlarını nasıl etkilediğini yazmaları istendi. Sonuçlar tabii ki çok şaşırtıcı değil. Değerlerini fark eden ve bu hayata bu pencereden bakan kişilerin çok daha sağlıklı oldukları, düşünce hem zihinsel olarak hem de fiziksel olarak daha sağlıklı ilerledikleri görüldü. Bu kişiler hemen deneyden sonra bir sonuç alındı ama takip edilmeye devam edildiğinde, yani beş ay, altı ay, bir yıl takip edildiler ve bu kişilerde değerlere önem veren, kendi değerlerinin penceresinden hayata bakan kişilerin stresle başa çıkma, problem çözme gibi e, psikolojik becerilerde çok daha iyi hale geldikleri gözlemlendi. Yani bu deneyden de gördüğümüz gibi kişiler kendileri için önemli olan, hayatı zengin ve anlamlı kılan şeyleri fark ettiklerinde, bunları netleştirdiklerinde çok daha iyi bir süreç geçiriyorlar devamındaki hayatlarında. Kendinizi dünyanın koşullarından ve zorluklarından bunalmış hissediyorsanız eğer, düşünmek, yazmak ve yansıtmak için biraz zaman ayırmanız gerekiyor. Buna şöyle başlayabilirsiniz. Hayatta sizin için anlamlı olan şey nedir ve neden bu şey sizin için anlamlı? Bunu yazarak başlayabilirsiniz. Değerlerinizin hayatınızı nasıl etkilediğini, geçmişte nasıl etkilediğini, şu an günümüzde nasıl etkilediğini düşünmeye ve üzerinde yazmaya devam edebilirsiniz. Gelecekte karşılaşabileceğiniz zorlukları öngörüp bu zorluklar karşısında değerleriniz size nasıl rehberlik edebilir? Bunun üzerine düşünebilirsiniz. Ve en son olarak şu sorunun üzerinde düşünebilirsiniz. Hayatınızı sizin için yaşamaya değer kılan şey nedir? Bunun üzerine düşünebilirsiniz. Amacınız sizin yol göstericiniz, rehberiniz, pusulanız olabilir. En iyi enerjinizi ve zamanınızı, sizin için çok değerli olan zamanınızı Bu amacınız için bir şeyler yaparak çok daha verimli kullanabilirsiniz. Bu konuyla ilgili veya başka konularda bana ulaşmak, soru sormak isterseniz eğer aşağıda bulunan bağlantı linklerinden bana ulaşabilirsiniz. Ücretsiz ön görüşme imkanımız bulunuyor. Burada probleminizle ilgili ne yapabileceğimizi konuşabiliriz. Umarım faydalandığınız, hoşunuza giden bir video olmuştur. Dinlediğiniz için çok teşekkürler. Diğer bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.